Arkadaşlar yeni bir güne merhaba diyoruz. Şu anda güzel bir tarifle bugünün açılışını yapıyorum. Evet. Emin bu gayet tütüne benziyor. Böyle kepek mepek içinde yok yani.
Bir ben tütüne benzetemedim o zaman.
Allah Allah. Belki karıştırmış da olabilirler ha. Çünkü köyden getirdim ya. Arkadaşlar o güzel tarifimizin sebebi burada. Evet. Gördüğünüz tavuk ciğeri. Tavuk ciğerini soğanla karıştırıp ortaya güzel bir yemek çıkarmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz tavuk ciğeri. Tavuk ciğerimizi de soğanlara ekliyoruz.
Kırmızı biberiye ne?
Evet. Evet. Şu anda ortaya harika bir şey çıkacak. Evet. Biraz biraz kendi suyuyla, soğanın suyuyla biraz pişsin. Arkadaşlar tuzumuzu ekliyoruz. Şu an ciğerimiz pişiyor. Yani ben parmaklarımı yemesem demek ki buradan bir parça değişik. Bunun yerinde eksik. Bunun yerinde olsaydı harika olurdu. Ama biber eksik olduğu için yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz.
Arkadaşlar
Ciğerimiz çok güzel pişiyor. Arkadaşlar ciğerimiz hazır. Hadi afiyet olsun.
Afiyet.